Selam. İzmir'de kent ormanındayım. Geçen hafta motorumu çalmaya çalıştılar. Zinciri falan kilidi vardı ama direksiyon kilidini kırmaya çalıştılar. Ben de size bunu anlatmak istedim. Belki bazılarınıza tecrübe olur, ne olduğunu ya da ne olacağını tahmin edebilmeniz için. Ve yola çıkmadan önce kontrol etmeniz gereken şeyler olduğunu bahsedeceğim. Ben şanslıydım ki hemen fark ettim. Ama fark etmeseydim çok kötü taklaya gelebilirdim. Gene bir gün gece yayınımı açmışım böyle sabaha karşı bitmiş, sabah bitmiş, çıkacağım, motoruma bineceğim. Bilmiyorum artık, hatırlamıyorum. Kahvaltıya mı gideceğim, hatunla mı buluşacağım, neyse. Çıktım, motora bindim. Kilidini açtım, marşı bastım, her şey okey, sıkıntı yok. Motoru geri geri çektim, böyle bir geri geri çekerken bir hafif hissettim ama de, yani park ettiğim yerde taş vardır, yağ vardır, toz vardır, böyle bir sanki ya da havası inmiştir lastiğim beklemekten deyip normal karşıladım. Marşa bastım, gaza basacağım. Baya böyle oldu. Ben motoru düz tutuyorum, sağa gidiyor. Durdum, düşündüm, burada bir sıkıntı var. Dedim lastik patladı mı? Hemen indim motordan, lastiğin basıncına baktım, el kontrolü. Tabii öyle hemen elinle anlarsın yani. Tamam, belki üç beş barın indiğini anlamazsın ama yani beni bu kadar sola çekebilecek bir patlaklık veya bar inişini anlarsın elinle. Ne önde ne arkada öyle bir şey yok. Allah Allah dedim, herhalde yol bozuk. Dün ne yağdı, bir şey mi yağdı? Her yerde işte buradan büyük bir araç geçerken yağ mı döktü falan. Hani o an aklına gelmiyor yani. Tekrar bindim motoruma. Çünkü hemen yola devam etseydim yokuş aşağı bir yerde. Oradan aşağı indikten sonra çok sıkıntıya girebilirdi yani. Gel. Gel. Ne yapıyorsun? Ne? Beni korur musunuz ekipmanlarımı? Bakın burada ekipmanlarım var benim. Ne haber güzellik? Ne haber fıstık? Memnun oldum. Memnun oldum. Yok yani motor düz gitmiyor. Ben düz gidiyorum, o düz gitmiyor. Lastik patlak değil. Bu sefer motordan indim. Orta sehpayı açtım. Motoru dikelttim. Ne göreyim? Gidon düz, teker böyle. Eskiden bisikletlerimizin başına gelirdi kaldırıma falan çarptığımız zaman. Hepinizin başına gelmiştir birçoğunuzun yani. Teker yamulmuş. Biri park ederken çarptı mı, düşürdü mü? Benim bıraktığımda öyle bir sıkıntı yoktu. Sonra hemen birkaç eş dost, usta sordum. Evet dedi, onu çalmaya çalışmışlar. Direksiyon kilidini kırmaya çalışmışlar. Direksiyon kilidinin de nasıl bir şey olduğunu bilmeyen varsa hemen göstereyim. Uh, burada oturduğum yer. Ellerimi kullanmadan kalkmam. <gasps> Anam ne battı ne? Videonun başlığını değiştireceğim. Motorumu çalmaya çalıştılar. Gözüme batan şey ne? Aa, çok kötü acıyor. Kanka. Evet, motoru park ettiğiniz zaman sola böyle döndürürsünüz gidonu. Sonra şöyle ittirip döndürdüğünüz, çektiğiniz zaman Heh. Aldın anahtarını cebine attın. Kilitledin gidonu. Bu artık buraya kadar gelebilir. Hırsızların taktiği, kendi motorum, zarar vermeyeceğim. Tamam, bana zarar verme, tekme bir şey göstereceğim. Buraya oturup buraya tekme atıp böyle böyle deyip vuruyorlar. Bunun içinde de işte giren miren böyle delik rulman bir şey var. Bunu kilitlediğin zaman bunun hareket etmesini engelleyen. Böyle işte. Bu kötü insanlar. Yani kötü o... E, evet. Kıramamışlar ama bayağı yerini kaydırmışlar. Direksiyon kilitlediğiniz zaman düze yakın hale kadar gelmişti. Neredeyse düz oluyordu. Tam o sırada artık polis mi geçti, biri mi gördü, duydu. Vazgeçip kaçmışlar. Yani God save. Ve ben de bunu yaptırdım. Durduk yere masraf. Uf, bakımları falan da vardı. Onları da aradan çıkardık ama üzücü. Yani birden güne başlıyorsun, bir yayın yapmışsın, güzel işini yapmışsın. Gün doğumunda motosiklet sürmek istiyorsun, bir şeyler yapmak istiyorsun ve güne böyle kötü başlıyorsun. Satsam mı lan motoru? Şahin alınır bu paraya. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone falan, yorum onu yaparsınız değil mi? Ha? Instagram falan da gelirsiniz. Discord var, Twitch var. Görüşürüz.